Yapay zekaya daha dirençli olacak. Aslında şu iki soruyu size sormak istiyorum. İnsanın yapabildiği ama makinenin yapamadığı ne var? Ya da makinenin yapabildiği ama insanın yapamadığı ne var? Bu iki soruya cevap verdiğiniz zaman sorunun cevabını çok rahatlıkla bulabiliriz. Yine de Amerika'daki araştırmalara göre aynı şekilde iki bin otuz yılına kadar gelindiğinde şu meslekler artışlı olacak. Birincisi sağlık alanında. Çünkü yaşlanma oranı artıyor. Avrupa'da da özellikle artıyor, Amerika'da da artıyor. Bununla beraber insan dokunuşu olan, insan ilişkileri olan alanlarda yapay zeka bu alanlara çok fazla tesir edemeyecek. Örnek verecek olursak psikologlar, psikiyatriler, doktorlar, C E O'lar, yöneticiler ve yaptığınız mesleğini çok iyi yapanların yüzde onluk kısmı. Diyelim ki siz öğretmensiniz ya da diyelim ki siz gazetecisiniz. Sizin yapabildiğiniz, çok iyi şekilde yapabildiğiniz ve o mesleğin içerisinde yüzde onluk kısma giriyorsanız, çok iyi olduğunuza inanıyorsanız bu yapay zeka da sizi